Duvar böyle miydi? Sen mi boyadın yoksa?
Eşim yaptı bu duvarı. Kendisi eve taşınmadan önce yaptı.
Nasıl yaptınız peki?
Ev sahibiniz nasıl izin verdi?
Ev sahibim duvara boya izin veriyor.
Bu şimdi boya mı?
Bu boya evet eşim kendisi yaptı kuzeniyle birlikte.
Aa, ben duvar
Nasıl yaptı?
Duvar bantıyla yapılıyor.
kağıdı sandım.
Ben birazcık biliyorum.
Sabit yapabilmek için önce tel çektiler tek tek bütün hizaları.
Evet.
Daha sonra
Duvar.
Bant.
bantladılar ve üzerine boya geçtiler. Bir gün bekletip söktük bütün boyaları.
Tel nereye tel çektiler?
Ya bant tamamen düz olmaz diye tel uzun bir iple yani tel iple yani sert iple bant çekti.
Bayağı uğraşmışlardır ya.
Evet 3 gün boyunca uğraştılar. Ben Ankara'daydım teyzemin yanında. İkisi yaptılar burada.
Eline sağlık.
Ay helal olsun.
Evet,
Evet, sağlık güzel olmuş.
Evet.
teşekkür ederim.
Yani bir şey söyleyeceğim. Çok başarılı değil mi
Evet.
Çok güzel.
şekiller,
Ben
Çizgiler.
yönler?
internette görüp çok beğenmiştim. O da sağ olsun böyle küçük bir sürpriz yapmış bana döndüğümde.
Vallahi bence nefis bir sürpriz olmuş. Keşke ben de eve gittiğimde Savaş bana böyle bir sürpriz yapsa.
Teşekkür ederim.
İster misiniz böyle bir sürprizle siz de karşılaşmak?
İsteriz.
Benimki sürekli yapıyor aslında. Ben evet çok
Yapıyor değil mi?
Ortalık batmayacaksa olabilir.
yapıyor. <laughs> Bir de o
Çünkü erkekler
Aa, güzel.
var.
batırıyor çünkü.
Ortalığı batırmayacaksanız olabilir.
Evet, bir de o var çünkü.
Hani böyle mutfağa giriyorsunuz, böyle yardım ediyor eşiniz. Ortalığı batırıyor mu?
Oo.
Aa.
Aslında ortalığı batıran ben oluyorum genelde.
Yani
Eşim çok tertipli ve düzenli çalışır.
Ay evet, onlar
benim eşim de çok titiz. Ben daha çok batırırım onun
Evet.
ikisi de aşçılık eğitimi almışlar bu arada.
yanında.
Evet, evet.
Ne kadar şahane ama.
Aşçılık okulunda çalıştık zaten biz.
Kim yapıyor evde yemeği genellikle?
Ay çok şeker.
Ben yapıyorum ama gece biz gece çok yemek yeriz aslında.
Siz
Çok belli oluyor.
Hiç belli olmuyor.
Sen.
Evet.
32 beden.
<laughs> Ben eşime ayak uyduruyorum. 8 aydır evlendiğimden beri gece yemek yiyorum ama maalesef hiç kilo alamıyorum yani.
E tabii
Yapı gereği
Ne
daha bu yaşta
aynen.
güzel aslanım ya.
ben de alamıyordum.
Evet.
Evet.
Umarım böyle gider yavaş yavaş.
Ya.
Eşim gece yemeklerini o yapar.
İnşallah.
Gece 2-3'te acıkırız biz böyle uyumadan önce.
Oo.
Pilav yapar, böyle bir domatesli tavuklu sokak pilavı yeriz birlikte evde yaparız.
Domatesli tavuklu.
Güzel bir karabiber üzerine.
Mısırlı. Neyse oruç.
Mısır nerede ya? Mısır.
Tabii mısırlı tavuklu. Biz severiz.
Mısır da mı koyuluyor pilava?
Evet.
Evet, mısırlı pilav
Nohutu
Hiç
çok güzel oluyor.
biliyorum da.
duymamıştım.
Nohutlu, mısırlı,
Ben de duymadım.
Mısırlı pilav da güzel oluyor,
tavuklu.
Evet, mısırlı pilav çok güzel
evet.
Mısırlı.
Evet.
oluyor.
Evet.
Vallahi bilmiyordum.
Bursa sokak lezzeti mi acaba?
Ben de bilmiyordum.
Biz genellikle acıktığımız zaman geceleri öyle tavuklu pilav, mısırlı pilav yeriz aslanım.
Evet.
Allah Allah.
Evet.
Bursa'nın sokak lezzetlerinden bir tanesi olmuş mısırlı pilav.
Evet, çok lezzetli oluyor.
Allah Allah, nohutlu pilav biliriz. Bütün Türkiye'de vardır. İstanbul'un da sokak lezzetleridir.
Evet.
Ama bunu bilmiyordum mısırlı.
Bir de benim şu yastıklardaki şu detay hoşuma gitmedi.
Peki.
Sanki ters duruyormuş gibi, fermuarlamış gibi
Hangisi?
Fermuarlı herhalde.
gözüküyor. Yani
Fermuarlı.
Evet, ama onun modeli o.
arkaya gelmesi gerekiyormuş gibi.
Arkasında fermuarı var aslında ama bunu bu şekilde tasarlamışlar.
Bu koltuk tek mi peki?
Yok, bunun bir tane daha üçlüsü var. Ben bunu arkada küçük odamda kullanıyorum. Eşimin bir küçük oyun odası var.
Ne renk peki?
Aynı renk, bununla aynı renkte.
Bence şu perdenin tonundan olsa daha güzel olur.
Maalesef farklı rengini yapamıyorlardı. Ben bunu zaten talepte bulundum. Hani hepsi aynı renk, çok kirlenir.
Çünkü çok açık renk kalmış hepsi.
En azından bir tanesi sürekli oturacağımız farklı
Evet, mantıklı.
Burada bir koltuk mu kullanıyorsun?
renk olsun diye. Burada bir koltuk kullanıyorum.
Misafir gelince ne yapıyorsun? Mesela biz şu an hiç rahat değiliz.
Koltuğun yapısından zaten yani bittik şu an.
Evet yani uykum geldi.
Zaten evet çok rahat.
Gerçekten uyuyacağım ben şimdi.
Uyuyabilirsin.
Ben de diyorum Sermin'in niye ses çıkmıyor?
Şöyle uyuyacağım yani, uykum geldi.
Yani Sermin'cim ne kadar rahatsın ki uykun geliyor şimdi
Evet.
Çok uykum geldi.
sen de.
Çok gömülüyor koltuk Aslı abla.
Aslanım ben de diyorum Sermin'in niye ses çıkmıyor?
Aslında rahat olmanız güzel bir şey bence yani misafirliğe geldiğiniz bir evde yani evinizde gibi
Uykusu gelmiş.
Ama içine göçmek
hissedersiniz.
Yok, çok uykum geldi.
iyi olmuyor yani.
Evet, biraz koltuğum o konuda çok rahat.
Rahat değil.
Biz zaten
Ay kulağım acıdı.
Böyle yorum bile yapasım kalmadı artık.
Ha?
benim salonum çok güzel olduğu için Sermin kıskançlığından beğenmek istemiyor. Sırf benim salonum diye. Uykusu gelmişmiş. Bu ferah odada mı uykusu gelmiş? Aslı Hanım biz ev eşyalarını alırken eşimle hani misafire değil de hani bunu Yanlış anlamayın lütfen.
Ha.
Kendi zevkimize, kendi rahatlığımıza, evimize gelen insan hani bizimle bir birmiş gibi otursun istediğimiz için hani farkındaysanız böyle aşırı bir şey olsun istemedik.
Girmiş gibi değil hayatım. Kucak kucağa oturacağız neredeyse yani.
İstersen
Gel sen şöyle gel
Sıkıştık, rahat değiliz.
sandalye getirebilirim istersen Sermin'cim
biraz gel. Nasıl
Bu halı ne böyle Allah aşkına, biz pikniğe giderken altımıza koyuyorduk bunu, kilim.
ya da buraya gelebilirsin. Aslında bunlar yeni moda şu anda.
Ne
Yani
Hiç halı
Yeni halı mı?
hemen hemen her evde görebilirsin.
gibi, moda gibi değil yani bu.
Yok kült halı değil, örme halı olarak geçiyor bildiğim kadarıyla.
Ne halı diye geçiyor?
Acaba azıcık koyu renk olabilir miydi?
Örme diye biliyorum Aslı Hanım ama tam emin değilim.
Ne dedim? Bir yavaş konuş, ay başım şişti.
Çok açık renk.
Pardon.
Heh.
Çok açık renk. Yani zaten
Vallahi ben uyuyacağım.
Çocuk yok, çoluk yok.
etrafta krem, evet.
Uyu aşkım sen. Senin oruç sende ağırlık yaptı.
Çocuğu olacak illa. İlla.
Geldi.
Bak şimdi bir dakika. Bu halı el örmesi.
Sanırım. Yani el örmesi değil ama makinede.
Yapısı güzel bence ama
Peki fiyatını öğrenelim. Anlarız.
2000 olması gerekiyor Aslı Hanım.
2000 ise bu el örmeye 2000
Sermin iyi
Fiyatı
halı.
misin?
iyi.
çok iyi.
Çok uykum geldi, ben biraz uyuyacağım.
Mümkün değil, el örgüsü değildir.
Yok yok, makinasıdır büyük ihtimal Aslı Hanım.
Evet Aslı Hanım.
Hani halıcıdan aldım
Ama çok güzel.
Sermin.
Siz beğenmediniz mi?
ama hani örme detay gibi.
Rengini beğenmedim ben.
Sermin'i bırakın uyusun. Bir varsa bir üstüne bir battaniye falan da örtün
Çünkü
Aslında Sermin'in uyuması iyi oluyor.
Sermin'i.
Biz rahat rahat yorum yapıyoruz. O uyusun biraz.
odağım
Siz nasıl buldunuz peki halıyı?
Ben beğendim çünkü uyumlu olmuş.
Şöyle yap, ayakların şey istersen. <laughs>
Odanın genel tavrıyla uyumlu. Ben beğendim halısını.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi uyandım, kendime geldim. Hazır mısın Melike?
Biraz daha uyusaydın biz bir rahat etmiştik
ben de diyorum kimin sesi
Durun Aslı abla bir
ya.
çıkmıyor.
Çok çabuk uyandın.
dakika. Şimdi bir sıkı tutun, açma germe yapacağım. Bir sallayacağım seni birazdan.
Tutundum canım.
Sıkı tutun.
Lütfen salla beni. Çok sıkı tutundum.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Şimdi bu halı ne? Buna bir cevap istiyorum. Bu kilim gibi. Şu fonlar ne Allah aşkına, buraya uymuş mu yani? Diyor ki ben gidiyorum diyor yani. Ne bunlar ya?
Yani nasıl
Ama sıkı tut.
Uymuş mu sence buraya?
uyumamış anlayamadım ama.
Asla uymamış yani.
Peki nasıl bir şey olabilirdi?
Evet, bana onun örneği de var. Ay lütfen.
Daha farklı bir şey olabilir ama kesinlikle bu olmaz.
Değil biraz.
Asla uymaz. Yok. Ben bugün Melike'yi bekliyorum 4 gündür.
Uyusana gelinim, uyusana.
Şu minderi de alayım altıma.
Yavaş.
Sen bir sussana, uyusana.
Şu minderi de alayım. <laughs>
Sen uyanmasan iyi olur.
Aslı abla sen konuş. Bu halı ne?
Ne var kızım halıda?
Ya bakamıyorum ya. Kilim ya kilim. Biz mangala giderken bunu altımıza
Ama
Ama Sermin
seriyorduk
Çok
senin
halı ne demek
yani.
evindeki halıdan
havalısınız. Sizinle mangala gitmek istiyorum.
bilmiyor ki.
Hadi gidelim. Olur.
Böyle bir kilim seriyorsan piknikte geleceğim.
Gidelim. Evet, böyle bir kilim seriyorum. Hiç güzel değil.
herhalde
Bu ne ya?
Bu orta sehpalar da olmamış.
oturma takımı falan da götürüyor mangala kendisi.
Orta sehpalar da uymamış. Ayaklarıyla aynı
Evet.
Evet, o
değil.
Orta sehpa değil.
birazcık daha
Bunlar zigon
Uyumsuz olur.
Siyah,
eski tarzı
sehpalarım.
koyu.
olmuş.
Ay zigon pardon yanlış söyledim. Zigon sehpa.
Avizemde farkındaysanız.
Uymamış yani. Bu tonların hiçbiri birbirine uymamış.
Tek tek konuşun.
Sermin'cim, bir dakika müsaade edebilirsen açıklayacağım.
Yok abi, bu ne ya?
Of. Evet, müsaade edin, açıkla yavrum.
Arkadaş bir şey dedi. Bunu bu şekilde almamın sebebi odaya biraz siyahlık katmam. Farkındaysan avizemi siyah aldım. Bunun uyumu sağlam. Çünkü her yer açık renk. Bir yerde böyle bir siyahlık çizgi yakalamak istedim. Benim çerçevelerim de, cam kenarı çerçevelerim de kahverengi çünkü normalde.
Bu avizenin daha büyüğü yok muydu? Şöyle birazcık daha böyle bir fazla olsaydı.
Yok, daha
Bu ne ya?
Perde açık mı oturuyorsunuz?
büyüğü yoktu.
Çok büyük bu.
Cam çerçevelerin kahverengi ya.
Salon avizesi olduğu için büyük tercih ettim.
Evet.
Yani çünkü
Ama bu
Perde açık mı oturuyorlar
çok
çok büyük.
acaba? Ben anlamadım.
tavanda küçük kalırdı bunun bir küçüğü.
Bir cümlesi bitirsin, cevap versin.
Dayanamıyorum.
Tamam.
Evet.
Şimdi bir şey sordu. Perden açık mı oturuyormuşsun? Çok merak ettim.
Evet. Çerçevelerin kahverengiymiş ya. Neyi uydurmak istedin?
Ben kendim gördüğüm için kendi zevkime göre böyle bir uyum sağlamak istedim.
Nasıl görüyorsun? Şey mi var? Kalp gözünle falan mı görüyorsun?
Tabii mesela bu storları kaldırdığımızda Sermin'cim bu storeları kaldırdığımızda cam kenarlarımız gözüküyor.
Anlamadım ben ama. <laughs>
Cam kenarları gözüküyor. Bak heceliyorum farkındaysan daha tane tane anlamanız için.
Heh, anlat canım.
Evet.
Cam kenarları gözüktüğünde ben diyorum ki aa gözüme ne hoş gelebilir diyorum. Sonra bakıyorum lambadaki bir siyahlığa, buradaki bir siyahlığa uyum sağlıyorum.
Lamba hangi renk?
Beyaz.
Siyah değil mi? Siyah kenarları. Kahverengi mi siyah mı?
Canım benim koyu renk ya, hani evimin genel tonu açık olduğu için uyum sağlıyorum.
Siyah gözüküyor.
Evet.
Bir de fonunun boyu kısa olmuş.
Piknik lambası, piknik tüpü.
Fonunun boyu bir tık kısa olmuş.
Ben buradan göremiyorum ama.
Evet, fonumun boyu maalesef öyle oldu. Eşimin amcası almıştı ölçüleri. Birini ben aldım. Öndekini o aldı. Onu dengeleyemedik.
Evet.
Keşke ikiniz niye öyle de yani bir kişi alır bunu.
Yapıldıktan sonra. Ya benim perdelerim 3 yere farklı farklı gittim. Hani fiyat almak için. Hepsini ölçü verdim. Ölçüler çok karıştı.
Ay fiyat soralım o zaman. Kaça mal ettin buranın perdesini?
1,5.
Fonunu?
1,5'a.
1500 TL.
Tamamen 1500'e evet.
Uygun.
Perdecimiz
Uygun
Perdeci.
nasıl?
yaptırmış.
<laughs> Peki
<laughs>
Ve bir yıl oldu daha yani yeni.
kanepeler?
Evet.
Kanepelerim 23 milyar.
Aa, 23.000 TL.
23 bin.
20 milyar.
Milyar mı? <laughs> Bu böyle bir
Hangisi?
Sanki böyle
metal mi bu?
Evet evet metal bunlar.
Ha, metal.
Koltukları
Ayak kısımlarına kadar.
Şu duvar
çıkarabiliyor musun?
Yok çıkmıyor bunlar, sabit.
bomboş ya. Bildiğin alçı yani.
Evet, bir şey istedim ben de
Düz alçı,
Alçı mı?
duvarda.
bomboş.
Duvar kızım işte.
Saat göremiyorum hiç.
İşte alçıpan yani, dümdüz yani.
Duvarı aslanım ben
Hiçbir şey yok.
Bir şeyler görmek isterdim duvarda.
saat kullanmıyorum.
Bir ayna kullanabilirdim belki.